Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bali'nin ikinci videosuna hazır mısınız? Bali Zoo'ya geldik. Şu an file bineceğiz ve hayvan bahçesini gezeceğiz. Maalesef Elephant Ride'ı hemen yapamıyoruz. Saat üç buçuğa randevu verdiler. Biz de önce salıncaklara gidiyoruz. Buranın meşhur salıncakları. Şu meşhur renkli, kuyruğu uzun olan elbiselerle burada fotoğraf çekiliyorlar. İsterseniz onları kiralayabiliyorsunuz ama ben istemedim. Bu şekilde de fotoğraf çekilebilirsiniz.
Sen kendi telefonunu kendi cebine. Ha, kendim mi?
Yo, şeye de verebiliriz. Hayvanat bahçesindeki fillerle olan randevumuz üç buçukta olduğu için biz de buradan Chocolate Factory'ye geldik. Yani factory demeye bin şahit ister diyeyim.
From sixty to thirty.
Yeah.
otuza düşüyorlarmış.
After
Hı hı.
Yeah.
after tempering, we add flavor here, and then we put the chocolate in the piping bag and molding by manual.
Temperliyorlar. Bali'deki en güzel şeylerden birisi her şeyin tadına bakıyorsunuz. Tadına bakmadan almak yok. Önce tadına bakıyorsunuz. Sonra beğendiklerinizden alıyorsunuz. Burada aynı şeyi yaptık. Yalnız bir de bunların e, beyaz çikolata mantığı yok. Beyaz çikolatalar hiç yoktu. Sonunda saat üç buçuk oldu ve Elephant Ride'a gidiyoruz. Çok güzel bir deneyim. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Fillere binmenin haricinde onları besleyebiliyorsunuz. Burada sıraya girmiş insanları göreceksiniz. Onların hepsi filleri beslemek için gelmiş.
Bak şurada.
Bak öbürü de geliyor beslenmeye.
İnsanlar çenesi falan ya. Çok iyi ya.
Aynen. Ben daha önce sadece midilliye binmiştim. File binmek çok değişik bir e, deneyimdi. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Oturuz abicim.
Böyle tıngır mıngır yavaş yavaş gidiyor. Kafasına göre takılıyor falan ama güzeldir. Kesinlikle binmelisiniz.
Bayağı geziyor ha.
Bayağı geziyor.
Yokuş aşağı gidemiyor.
Gidemiyor mu? Eyvah.
Sanırım baksana. Köstek köstek gidiyor.
Allah bismillah.
Ah.
Korkuyorum. <laughs> Allahu Ekber. Allahu Ekber. Abi o zaman niye yok? Ay. O zaman niye yokuşlu yol yapmışlar? E, afraid miydi korkmak?
Yes.
<laughs>
Video mu çekiyor?
Evet.
Ha. <laughs>
Ah. İstemiyorum deyip yatıp yere yuvarlanmıyor ha. <laughs>
Aynen, develer gibi yapmıyor. Develer bırakıyormuş ha.
Of, bunu sürmek de zor be.
Evet.
Abi bunu sürüyor.
Rider. Ghost Rider.
Ay, arkadan da güzel gözüküyor.
Aha.
Arkamızdan biri gelse de bizi çekerdi. Huu. İstemiyor galiba girmek.
Sağ ol. Böyle yokuş aşağıya. Ha, düşersin.
Çok fazla.
Evet. Niye bu kadar kamera gidiyor? Hepsi kakaymış.
Evet çünkü aynen tuvaletini yapıyor yavrum. Tuvalet anlayışı yok, biraz pis hayvanlar. Suya düşersek nanay efendim.
Nanay. He, derine gidiyor sanki bunlarla.
Hmm.
Training staff kaka.
What?
Training staff. The kaka.
Ha, kaka.
Yeah.
Temizliyor şeyi salla.
He.
Küçücük havuç veriyor da.
Bak şu adama takıldı. Evet, fillere bindikten sonra da ufak bir hayvanat bahçesi gezisi yapalım dedik.
Terlemiş, suyu olmuştur.
Bali'deki hayvanat bahçesinin en güzel özelliği de hayvanlarla iç içe olabiliyorsunuz. Mesela işte geyikleri besleyebiliyorsunuz, havuç veriyorsunuz, orangutanlarla kahvaltı yapıyorsunuz, fillere binebiliyorsunuz. Böyle güzel etkinlikler koymuşlar. Bence böyle daha güzel olmuş, hem daha çekici olmuş. Keşke Türkiye'de de olsa. Orangutanlarla kahvaltı mı varmış?
Saat sekiz on arası.
Süper. Ay yiyemezsin ki ama.
Tabii canım.
Şah gaga. Harry Potter'da şah gaga vardı.
Havuçlar. Havuçlar.
Evet, hayvanat bahçesinden çıkıp buradan Ubud merkeze geçiyoruz. Ubud Palace'a geçeceğiz. Orada biraz alışveriş yapacağız. Bali'de uçurtma sezonu olduğu için havada bir sürü uçurtma görebilirsiniz.
Burası Ubud Palace mıydı?
Uh, this is Ubud Palace uh, in left one.
Burası da Art Market.
Art market. Local market in Ubud. Tanrı'ya bisküvi hediye etmişler. Çok ihtiyacı varmış.
Ve çok korkunç kokuyor tütsüleri.
Leş leş. Boğazına tıkıyor insanın. Yemek daha yeni yapmış.
Eğer videonun burasına kadar geldiyseniz lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.